Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz nasıl sevilebilir olacağını bilmek ister misiniz? Sevilebilir olmanın mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde evrensel enerji kartı, mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı ve eril enerji geldi. Balık metaforu olarak geliyor. Rüyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten ve korkan dedi. Geçmişin izleri, geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Şimdi bugün enerjisine baktığımızda daha çok böyle hırslandığı, elde etmek istediği şeyleri e, düşünerek hem yaptığı şeyleri yargıladığı, yanlışları düşündüğü ya da karşısındaki insanları yargılayıp değerlendirdiği bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişi. Daha çok bugün e, geçmişiyle uğraşan enerjilerde diyebiliriz. Geçmişte yaşadığı şeylere, bazı güzel şeylere özlem duyduğu, e, bazı şu an elde edemediği, hırslandığı ve öfkelendiği, onda öfkeyi ortaya çıkaran durumlarla ilgili de e, ciddi şekilde kendine ve başkalarına kızdığı bir sürecin içerisinde, e, geçmişle ilgili genel bir durumun içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Daha çok bugün, bugün de ya da e, anda ya da gelecekle ilgili değerlendirmede değil, daha çok geçmişle uğraştığı bir gün olacak aklınızdaki kişinin. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugün enerjisinde neler var dediğimizde e, burada Tılsım sekizlisiyle beraber yeni şeyler öğrenmeye başladığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Değerlendirme yaptığı bir süreç olabilir aklınızdaki kişinin bugünün enerjisinde. Ee, daha çok böyle geçmişte yaşadığı şeyleri düşünerek, işte bunu neden yaptım dedi, başkalarını ya da kendini değerlendirdiği bir süreç içerisinde ve bu süreçle beraber artık bir şeyleri daha önce görmediği şeyleri görmeye başladığı bir durumun içerisinde olarak geliyor.
E, bu noktada şöyle söyleyebilirim. Daha önce emek harcamamış olabilir. Bazı şeyleri anlamak, öğrenmek, bilmekle ilgili emek harcamadığı bir sürecin içerisinden geçmiş olabilir aklınızdaki kişi. Daha çok böyle e, anlamamak istediği, daha çok böyle kendi üzerinde değerlendirme yapmadığı bir sürecin içerisinden geçmiş. Ama artık e, buradaki sıkıntılı durumlarla ilgili, üstü kapalı durumlarla ilgili netleşmek istediği, göremediği şeyleri görmek istediği e, bir sürecin içerisinde olarak geliyor. E, yeni bir başlangıç yapma isteği çok fazla. E, burada hem sonlanma enerjisi var hem de yeni başlangıç. Zaten her son yeni bir başlangıç için gerçekleşir. Ama bu noktada artık bir şeyleri anlamlandırıp, anlayıp kapatmak ve yeni sayfa açmak isteği çok çok fazla geliyor aklınızdaki kişinin enerji olarak bugün alanında. Şimdi bunu neden yaşıyor dediğimizde, çok mu hızlı konuştum acaba? <laughs> Nefesim şey oldu. Evet, sakin, daha sakin anlatıyorum. Ee, bunu neden yaşıyor dediğimizde kılıç altılısı. Kılıç altılısı yakın geçmişte aklınızdaki kişi bazı şeyleri istemese de arkasında bırakmak zorunda kalmış olabilir. Arkasında bırakıp ilerlemek, bir şeylerden vazgeçmek durumunda kalmış olabilir. Bunu da yeniden doğmak adına, yeni bir başlangıç yapmak adına gerçekleştirdiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Ve burada düşündüğü bir kişi var, olmak istediği bir yer var ya da kendini gördüğü farklı bir durum var. Bunu yaşayabilmek adına artık bir şeyleri geride bırakması gerektiğinin çok net farkına varmış. Yani şu iki kart aslında artık e, başka şeyler elde etmek istediğini ve bu yüzden de bazı kıymet verse de onun için değerli olsa da ya da bırakması zor da olsa onları e, öyle gördüğü şeyleri geride bırakmak zorunda olduğunu, yeni başlangıç, yeni bir başlangıç için bunu yapmak zorunda olduğunu hissettiği ve bu uygulamayı yaptığı bir sürecin olduğunu söylüyor. Bu yüzden de artık geride bıraktığı şeylerle ilgili e, hala böyle arafta kalan, arada kalan durumlar varsa bunlarla ilgili anlamlandırmaya çalıştığı, anlamaya çalıştığı ve anladıktan sonra da burayı şifalandırmak için emek harcamaya niyetlendiği bir sürecin içinde bugünün enerjisinde. O yüzden geçmişiyle fazlasıyla ilgili olacak bugün. Yakın gelecekte bu durum ne getirir aklınızdaki kişinin hayatına dediğimizde daha adil bir değerlendirme içerisinde olacak. Artık daha Gerçek manada özgürlüğü yaşayacak. Şimdi iki kartta e, güvercin ve yan yana geldi. Bitiş kartıyla beraber. E, burada şöyle söyleyebilirim. Sanki onun özgür olmasını engelleyen şeyler her neyse, o bilinçaltındaki o korkular, karanlık taraf her neyse, bunlarla yüzleşip artık bunlardan arındığı ve arınmak istediği bir süreç. Çok güzel geldi. Ee, ve yakın gelecekle ilgili, bağlılıklarla ilgili, korkuları, bırakamadığı şeyler, onu kısıtlayan şeylerle ilgili çok net olarak e, kararlar verdiği ve e, bu kararları da keskin bir şekilde, adil bir şekilde uygulamaya geçtiği bir sürecin içerisinde olacak. Çok güzel geldi. E, ama burada başkalarına çok fazla haksızlık yapmış olabilir. Başkalarının çok canını yakmış olabilir. Ya da kendisini çok fazla böyle yargılayan enerjilerde olmuş olabilir. E, ciddi bir e, şey sürecinden geçecek. Bu durum onu ister kendini yargılamış olsun, ister etrafındaki insanları e, yargılamanın sınavı çok e, büyüktür. Öyle söyleyeyim. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında bunlar olacak. Sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım ama. Çok güzel. İlkbaharın ruhu olarak geldiniz. Güzel dedim. Şimdi ekilmiş tohumlar filizleniyor, umutlar çiçek açıyor, canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor dedi. Evrensel enerji kartı da şans ve fırsat, popülarite yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Zaman kartı bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Çok güzel geldi. Ölüm kartıyla beraber. Artık bugünün enerjisinde kafanızda işte ne olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak, soru işaretleri yaşadığınız, hem müdahale edemediğiniz, yani burada artık elinizden gelen her şeyi yaptığınız, artık yapabileceğiniz bir şeyin olmadığı bu durumla ilgili sisteme teslimiyete geçtiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Buradaki korkuları, e, o şüphe, korku enerjisini bitirdiğiniz, teslimiyete geçtiğiniz bir günün içerisinde olacaksınız. Çok güzel. Bu enerjiye hızlı geçebilen arkadaşlarım e, bunu fazlasıyla hissedecek. Çünkü ilkbaharın ruhuyla beraber artık yeniden hayata e, geldiğinizi, canlandığınızı, güzel şeylerin olabileceğini ki bunu da zaten e, size şanslı bir gün olarak sistem gösterecek. Şansınızın bol olduğu, fırsatların size geldiği, kendinizi değerli hissettiğiniz ki değerlisiniz. Ama bunun da uzun süredir belki hissine varamıyorsunuz. Artık bunu hissettiğiniz bir günün içerisinde olacaksınız. Çok güzel geldi.
Bugün lütfen gelen fırsatlara, şans e, olarak adlandırılan güzel enerjilere odaklanın, görmeye odaklanın. İnsanların size karşı yaklaşımına odaklanın. Emin olun burada ne kadar değerli olduğunuzu hissettirecek insanların etrafınızda olduğunu e, göreceksiniz. Çok güzel geldi kartlar. Hoşuma gitti. <laughs> Çok güzel geldi. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugünün enerjisinde ne var dediğimizde Kupa yedilisi. Kupa yedilisi aslında şimdi bu destedeki resme diliş de çok güzeldir. Birçok fırsatın karşınızda olduğunu, birçok seçeneğin, seçeneğinizin olduğunu gösteren bir kart. Bugün güzel bir haber alabilirsiniz. Ailenizle, yuvanızla ilgili güzel şeyler olabilir. Ee, doğaya döndüğünüz, hayvanlarla güzel vakit geçirdiğiniz bir gün olabilir. Güzel mesajlar aldığınız, sevgiyi hissettiğiniz bir gün olabilir. Bugün karşınızda aslında mutlu olmak için birçok sebebin olduğunu, birçok fırsatın size geldiğini göreceksiniz. Görmeye odaklanın lütfen. Ve bugün aslında e, su kartıyla beraber aslında duygusal bir temizliğin, şifanın, arınmanın, gençleşmenin, kendinizi iyi hissetmenin aktif olduğu bir gün olacak. Bunun en büyük sebeplerinden biri de denge ve uyum kartı, e, Yin Yang kartı geldi. Kendinizi olduğunuz gibi kabul ettiğiniz e, ve aslında burada kusur gibi gördüğümüz şeylerin bile e, farklı bir özelliğimizi tamamladığını anladığımız, dengede olmaya çalıştığımız ve gerçekten böyle huzuru hissettiğimiz, şifayı hissettiğimiz bir gün olacak. Çok güzel geldi bugün. Bunun sebebi ne dediğimizde, hangi enerjiler bunu e, arttırdı, etkiledi dediğimizde, şimdi kupa, e, evet düzeltiyorum, değnek dokuzlusu. Değnek dokuzlusunda çok fazla yük almaktan bahseder üzerine. Korkudan bahseder, yorgun düşmekten bahseder, duvar örmekten bahseder. Ee, ve bu noktada yakın geçmişle ilgili çok fazla yükler almış olabilirsiniz. Ama algı kartı bize illüzyon, perdenin ötesinde olan şeyi gör der. Kendine güven, sezgilerine güven der. Ee, ve aynı zamanda evrim kartı geldi. Evrim kartı da bize dünya değişikliklerinden, dönüşümden ve doğaya güvenmekten, sisteme güvenmekten bahseder. Yakın geçmişte aldığınız sorumluluklarla, e, yorgun düşme durumuyla beraber e, artık göremediğiniz şeyleri görmeniz gerekti. Yani bir noktadan sonra o yorgun düşme durumuyla beraber durup ya ben bunları neden yaşıyorum? Neden bu kadar yük alıyorum? Neden herkesin e, işini ben e, kolaylaştırmaya çalışıyorum dediğiniz e, o yorucu enerjilerin sebebini anlamaya çalıştığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ve bu noktada bu zamana kadar göremediğiniz şeylerin e, arkasındaki, arka planında kalan gerçekleri gördüğünüz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Ve burada daha çok e, şey daha çok hissettirdi. Mesela bir ailelerde hep vardır ya, bir iki kişi çıkar daha çok Bir kişi vardır daha böyle baskın. Herkesin iyi olması için çabalar, herkesin işini halleder, herkesin hayatını kolaylaştırır ve belli bir şeyden sonra görevi gibi görünmeye başlanır. Yani herkes der ki e, yapıyordu, yani ben istemiyordum, o yapıyordu zaten. O her şeyi hallediyordu. Bazen öyle bir şeye gelirsiniz ki o kadar e, herkesin her şeyine yetersiniz ki e, bir durup baktığınızda kendinize yetemediğinizi, kendi kendinize yetemediğinizi fark ettiğinizde etrafınızdaki insanların size dönüp de iyi misin diye sormadığını bile fark edebilirsiniz. Yani o noktada ya ben bu insanların her şeyini yapıyorum. Evet istemiyorlar ama yapıyorum. Ama bana dönüp sen iyi misin, senin bir şeye ihtiyacın var mı denilmiyor dediğiniz, e, bu gerçekle böyle çarpıştığınız, e, soğuk duş etkisi yaratan enerjilerde e, kalmış olabilirsiniz. Bu sadece ikili ilişki gibi değil. Sanki herkesin hayatına dokunuşları olan birisiniz. Ama bunu neden yaptığınızı, aslında o noktada kendinizi, varlığınızı kabullendirmek için bu hayatta ben de varım demenin bir yolu olduğunu, kendinizi görünür kılmanın başkalarına yardım ederek olacağını düşündüğünüz için, ki yanlış bir kodlamadır, bununla yüzleştiğiniz bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Özellikle bu döngünün sürekli olduğunu, hep hayatınızda bu tarz şeyler yaşadığınızı, fazla verici olduğunuzu ama alma konusunda ya da insanların size sevgi, ilgi, alaka, destek konusunda çok böyle e, zayıf kaldığını fark ettiğiniz, bununla yüzleştiğiniz süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Artık o yükleri, ben bu yükleri artık bırakıyorum dediğiniz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Ve bu durumda aslında kendi özünüze dönüp kendi kul hakkınıza girdiğinizi fark ettiğiniz noktada e, burayı iyileştirebilmek adına attığınız adımlar bugün size şans, fırsat, yıldızınızın parlaması olarak ve güzel fırsatlar olarak geri dönüyor. Çok güzel geldi. Bu durum yakın gelecekte size neler getirir? E, Tılsım sekizlisi, e, düzeltiyorum, Tılsım yedilisi. Bu noktada e, şöyle söyleyebilirim. Şimdi Tılsım yedilisi acele etmemeden bahseder. Yavaş yavaş büyümeden bahseder. E, bazen de ektiğini e, biçememekten bahseder. Nasıl söyleyelim? Yani beş emek verirsiniz ama o emeğin karşılığını bir alırsınız ya da yedi emek verirsiniz, karşılığını bir alırsınız. E, bu durumun farkına vardığınız bir sürecin içerisinde olacaksınız. Birazcık böyle kafanız karışabilir yakın gelecekte. Biraz böyle yalnızlık hissini yaşayacak olabilirsiniz. E, ama bu e, değişim ve dönüşümünüz için çok çok önemli bir e, enerji oluşturacak. Yaratılış tanrıçası geldi çünkü. E, bu noktada şöyle söyleyebilirim. Bu kafa karışıklığı, o yalnızlık hissi, Çünkü birçok insana yardım ederken, birçok insanın hayatına dokunuşlar yaparken e, belki görünmek için bunu yapıyorsunuz ama tamamen görünmez hale geliyorsunuz. Ama e, yapmamaya başladığınızda da aslında gerçek manada o zaman görünüyorsunuz. Çünkü insanlar ya yapıyordu neden yapmıyor dediği, hani bazen nankör diye tanımlarız ya, aslında orada nankörlük değildir o da. E, o enerjilerde olmaya başlar karşınızdaki insanlar ve biraz daha yalnız olduğunuzu hissettiğiniz bir durum yaratabilir. Ama bu sizin e, dönüşümünüz için, kendinizi yeniden yaratmak adına çok çok önemli bir enerji olarak karşınıza çıkacak. Yani burada aslında e, emek vermeniz gereken tarafın belki de başkaları değil de kendiniz olduğunu anladığınız bir süreç oluşacak. Burayı biraz e, ister istemez duygusal bazı şeylerle geçireceksiniz ama sonu çok çok güzel olacak. Yalnızlık korkusu, e, bu tarz duygularınız varsa ki şöyle söyleyeyim, bazen arkadaşlar yorumlara yazıyor bende böyle bir şey yok diye. E, şöyle, burada anlattığımız şey bilinçaltı üzerine. Çünkü bilinçaltındaki şeyin var olup olmadığını e, bilinçli tarafınız o kadar kolay da bilmez. Nasıl bilmez? İyi bir hayat okuyucusu değilseniz, sistemin getirdikleri ya da sembolleri anlayamıyorsanız, ki bunu herkes anlamak zorunda değil. E, çünkü bunu gerçek manada ilginizi, alakanızı vermeniz ve e, bazı konularda geliştirmeniz gerekir. E, ki gelişebilir mi? Tabii ki de gelişebilir. O çok farklı. Kişi kendi hayatını bile değerlendirdiğinde bunu anlar aslında ama e, bilinçaltı buna da çok izin vermez. Çünkü bilinçaltı güvenli alanda kalmayı tercih eder. E, çok yetenekli insanların gelişememesi e, mesela bundandır. Neden? Çünkü bilinçaltı der ki aman dur, burası güvenli. Şimdi buradan çıkarsan, başka şeylere adım atarsan işte yanlış yapabilirsin, zarar görebilirsin, kal burada der ve ilerlemeye engel olur. Bu noktada söylediğimiz şeylerin bilinçaltındaki e, etkisini siz bu kadar e, işte mesela yalnızlık korkunuzla ilgili konuşulduğunda yalnızlık korkum yok benim. <laughs> Bu kadar kolay olsa keşke. Yani var ya da yok diyebilmek. E, bunu yapabilmek için, çünkü bilinçaltı, bakın bilinçaltı zaten sizin göremediğiniz, bilemediğiniz yer hepimizin yani. Bununla ilgili evet farklı teknikler uygulayarak e, anlamlandırabiliriz, e, anlayabiliriz. Kas testi bunlardan bir tanesi. En kolay yapabileceğiniz şeylerden biri. İşte sarkaçla da yapabilirsiniz. Farklı birçok yöntemle de bazı şeyleri belirleyebilirsiniz ama kas testi daha kolay, daha basit diyebiliriz bununla ilgili. E, bu noktada bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da mesela hayat okuyuculuğu nasıl? E, bir ilişkiye başlıyorsunuzdur. Kişiye göre değişebilir kodlamalar tabii ki ama birçok farklı sebep olabiliyor. Bir ilişkiye başlıyorsunuz. O ilişkide ya aldatılıyorsunuz ya ilişki hep böyle son aşamaya gelecekken bozuluyor. Mesela evliliğe doğru gidiyorsunuz ama Evlilik olmuyor. Belki nişanlanıyorsunuz, çok uzun yıllar berabersiniz ama o evlilikle tamamlanamıyor. Ya da her başlayan ilişkiniz çok güzel başlayıp sonunda yine hüsranla sonuçlanıyor. Ne kadar evlenmek istiyorum ya da aile kurmak, yuva kurmak istiyorum ya da hayatımda gerçekten güveneceğim biri olsun e, istiyorum diyorsanız da hayatınıza gerçekten güvenebileceğiniz insanlar gelmiyor. Ya da karşınıza hiç partner adayı bile gelmiyor düşündüğünüz gibi ya da istediğiniz gibi ya da gelmiyor yani. Bu noktada baktığınızda e, farklı bir durum olarak şunu da söyleyebilirim. Örneğin hep kendinizi üçlü ilişkilerin içerisinde buluyor olabilirsiniz. İster partner olsun, ister anne olsun, ister baba olsun. Üçüncü kişi durumu, ister iş olsun. Yani sonuçta durumunuzla ilgili, e, örneğin yalnızlığınızın bitmesiyle ilgili, hayat arkadaşınızın, yol arkadaşınızın olabilmesiyle ilgili durumlar hep bir yarım kalıp önünde bir engel oluyor. Mesela böyle döngülerden sürekli geçiyorsanız yalnızlık korkunuzun ya da e, yalnızlıkla ilgili kodlamalarınızın olduğunu ım, söyleyebiliriz. Yani çok yüksek ihtimalle, tamamen diyemem ama en azından yüzde seksen, yüzde doksan yalnızlık korkusu vardır bu kişinin. Altta ya da bunu destekleyen farklı kodlamalar da vardır tabii ki ama çünkü sistem şöyle işler, çok farklı algılayabilirsiniz ama çocuk mantığıyla bakmak lazım biraz bilinçaltına. Ee, şimdi kişi korkuyordur, bilinçaltında yalnız kalma korkusu vardır. Hangi enerjiniz yüksekse o enerjiniz e, tezahür eder hayatınızda. Korku, yalnız kalma korkusu. Sistem ya da bilinçaltınız şunu, bunu şöyle anlamaz. Yalnız kalmaktan korkuyor. Bir partner gelsin, yalnızlığı gitsin gibi değil. Oradaki anladığı şey yalnızlıktır. Yalnız kalmak istemiyorum mesela. Siz burada bunu söylerken, bilinciniz yalnız kalmak istemiyorum derken, bilinçaltınız der ki yalnız, yalnız olmak istiyor bak, yalnız dedi. Tamam, yalnız olması için çabalayayım. Bu kodlama varsa kişinin hayatına birileri girse bile e, evli çıkabilir, partneri olabilir ya da ilişki içerisinde farklı birini e, alabilir ki ilişki devam edip de o yalnızlık e, olayı sonlanmasın. Yalnız kalmak istiyordu. O yüzden yalnız kalması için bu partnerinin aradan çıkması gerekiyor. E, o yüzden karşı tarafın ayrılması ya da farklı durumlarla o ilişkinin bitmesi sağlanıyor. Yani sistem, umarım anlatabilmişimdir, bu şekilde işliyor. Yani sizin ben evlenmek çok istiyorum, hayır ben evlenmek çok istiyorum, niye evlenmek istemeyeyim diyen bir kişinin evlenemeyip mesela evlilikle ilgili istekleri olup evlenmek, aile kurmak, çocuğu olmasını isteyen bir kişinin mesela e, ya ben istiyorum neden istemeyeyim evlenmeyi, bak söylüyorum diyen kişilerin birçoğunun mesela bilinçaltında evlilikle ilgili e, olumsuz inançları vardır. Mesela çocuk konusunda bunu sağlıkla da adlan, anlamlandırabiliriz. Şöyle mesela birçok tedavi oluyor kişi. Tabii ki değişiklik gösterebilir. Ama Mesela sağlıkla ilgili bir sorunu var. Çocuk sahibi olmak istiyor ama sıkıntı yaşıyor, zorlanıyor, bazı sağlık şeyleri çıkıyor. Şimdi bu kişilerin e, bilinçaltı kodlamalarına baktığınızda da ne kadar çok çocuk istediğini söylese de e, belki başka anne babayı yargılama durumu olabilir. E, yani birçok sebep etkiliyor tabii ki ama anne, kendi anne babasını yargılamış olabilir bu kişi. Ya da bilinçaltında iyi anne baba olmakla ilgili korkuları olabilir. Örneğin iyi anne olamama korkusu olan, ya iyi anne olamazsam e, korkusu olan birinin e, bilinçaltı kötü ya da iyi anne olamama ihtimalini ortadan kaldırabilmek adına bu tür durumlar yaratabiliyor. Ya çok böyle şey bir konu. E, bu örneği belki vermesem daha iyiydi ama e, umarım anlatabilmişimdir. Çok ince ve çok hassas bir konu ama e, sağlık konularında da lütfen e, her hastalığın e, duygusal olarak e, kabul edilmemiş, arka plana atılmış bir duygu duygunun ortaya çıkışı, kendini gösteriş şekli olduğunu e, bilmenizi isterim. Bu konuyu araştırmanızı isterim. E, bu hafif bir grip için de geçerli. Çok ciddi sıkıntılı durumlar için de geçerli. Hastalıkları kabul etmeyin. Benim şu hastalığım var. Bunu asla yapmayın. Hastalıkları e, kabul ederseniz bu e, durumlar devam eder. E, birçok sağlık eğitiminde de şu söylenir zaten. Aslında biz hep e, şey yaparız ya, e, sağlıklı olmak zor tanımını kullanırız ya. Aslına bakarsanız e, bizim sistemin işleyişi hastalıklı olmanın e, zor olduğunu gösteriyor. Yani hastalığı üretebilmek, bu hastalığın vücutta var olması aslında e, olabilecek en zor şeylerden biri. Ve biz bunu yaratıyoruz. Kolay olan, mümkün olan, zaten olan bizim sağlıklı olma durumumuz. E, o yüzden yaşadığınız sorun her neyse, daha önce çok, geçen yıl sanırım, belki bu kadar uzun da olmayabilir ama bu yılın başı da olabilir. E, videolarda hastalıklarla ilgili bilgilendirmeler de iletiyordum ve birçok arkadaşınız mesela yorumlara yazıyordu şu hastalık var, e, hangi duygu olabilir diye. E, lütfen hastalıklar ve duygular arasındaki bağ üzerine araştırın, emin olun. Hiç düşünmediğiniz e, duygular çıkacak altından ve bu duyguları şifalandırdığınızda da çok net söylüyorum, hastalıklar da şifalanacak. Çok konuştum. Hemen geçiyorum. bir, iki ve üç olarak seçin lütfen. Biri seçin arkadaşlarım. Şimdiye kadar üstesinden geldiğin şeylere bak ve ne kadar güçlü olduğunu hatırla. Yaşadığım her şeyin bir sebebi vardı. Beni bugünkü güçlü ve mutlu halime dönüştürdüler. Geçmişi affediyorum ve kucaklıyorum. Dün de sanırım aynı şey gelmişti.
İki seçen arkadaşlarım, bazen bazı şeylerin gitmesine izin vermen gerekir. Her deneyimden iyilik ve yarar sağlıyorum. Yaşamayı sevmeyi ve ondan keyif almayı seçiyorum. Çok güzel geldi. Üçü seçen arkadaşlarım, İnsanları kaybetmekten korkma. İnsanları memnun etmeye çalışırken kendini kaybetmekten kork. Yaşamın sunabileceği her iyi şeye layığım ve başarılı olmayı hak ediyorum. Bugünkü olumlamanız. Açılım bu şekildeydi. Umarım çok konuşup <laughs> e, kızdırmamışımdır sizi de, öyle söyleyeyim. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.